Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Bugünkü videomda sizler için Mihre Çelikkol'un doğum gününe özel yepyeni görüntülerini paylaşmak istedim. Öz kendi Instagram hesabında yeni görüntülerini paylaşan Mihre Çelikkol'un bu görüntülerini ben de öz kendi videomda düzenleyip sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak Magazin Dünyası kanalıma abone olup destek olmayı, videolarımı beğenip bol bol yorum yapmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir videoyla yeniden sizlerle olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar.